T V sekiz ekranlarında yayınlanan MasterChef Türkiye, yirmi beş Ağustos Çarşamba akşamı kırk altıncı bölümüyle izleyici karşısına çıktı. Mavi ve kırmızı takımın ikinci kez dokunulmazlık mücadelesi verdiği gecede heyecan doruktaydı. Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna'nın jüri koltuğunda oturduğu yarışmada, takım oyununun konsepti, İspanyol yemekleri oldu. yedi çeşit yemeğin yapılacağı dokunulmazlık oyununda kaptanlar, yemeklere göre takımlarını organize etti ve nefes kesen bir mücadele yaşandı. Ancak takımların yedi çeşit yemeği yapmaya çalıştıkları sırada, mavi takımda büyük bir hata yapıldı. Bunun sonucunda takımın bir yemeği iptal oldu. Çünkü takımın kaptanı Burcu, Safanur'un yaptığı sucuklu mercimek yemeğini tatmaya gitti. Yemekten bir kaşık alan Burcu, ardından kaşığı tencereye sokunca olanlar oldu. Safanur da kendisi de şok olan takım kaptanı Burcu, sürenin de azaldığını görünce diğer istasyonlara yardıma gitti. Durumu şeflerin fark etmesiyle sürenin bitmesine beş dakika kala Mehmet Şef, tezgaha gelip, çift tadım yapılan yemeği aldı. Kalan sürede yemeği yetiştiremeyen mavi takım, eksik ürün verdi. Oyun sonunda tadım yapan şefler, kazanan takımı açıkladı. Kırmızı takım, dört yemekte başarılı olarak dokunulmazlık oyununu kazanmayı garantiledi. Toplamda ise kırmızı takım, mavi takımı beş iki yenmeyi başardı. MasterChef Türkiye'de dokunulmazlığı kaybeden mavi takım yarışmacıları, mutfağa bir kez daha girmek zorunda kaldı. Bireysel dokunulmazlık oyununda şefler, önceki oyunlardan kalan ürünleri vererek, bir değerlendirme yemeği yapmalarını istedi. Süre sonunda en iyi yemeği yaparak potaya gitmekten kurtulan isim, ikinci kez Hasan oldu. Hasan çift tadım yaparak hata yapan Burcu'yu doğrudan potaya yolladı. Dokunulmazlığı kaybeden mavi takımda eleme adayı olan Burcu, Tunahan ve Tahsin ile bireysel dokunulmazlığı kazanan Hasan'ın dışında kalan dört yarışmacı için oylama yapıldı. Oylamada Görkem ile Hamza'nın isimleri yedişer kez yazılınca eleme adayını belirlemek takım kaptanı Burcu'ya kaldı. Burcu'nun potaya gönderdiği Görkem, haftanın dördüncü eleme adayı oldu. Böylece iki oyunu da kaybeden mavi takımdan, Tahsin, Tunahan, Burcu ve Görkem ilk haftanın eleme potasında yerini aldı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.